Herkese merhaba. Bugün knime'da küçük bir örnek yapalım beraber. İlk önce okuyacağımız veya kullanacağımız veriyi modele aktardık. Burada bir ev fiyatlarını tahmin etme veri setimiz var. Çeşitli ev satış bilgilerini kullanarak bir evin potansiyel fiyatını tahmin etmeye yönelik bir uygulama yapmaya çalışacağız. Yani bir tür karar destek modeli oluşturmaya çalışacağız. Veriyi modellemeden önce neler yapmamız gerektiğini daha önceki videolarda kısa kısa görmüştük. Önce ön işleme yardımıyla veriyi keşfetmiştik. Yani grafikler, istatistikler, korelasyon veya eksik, kayıp gözlem olup olmadığını incelemiştik. Verideki değişkenler arasındaki ilişkiyi yakalamaya çalışmıştık. Sonra çok sayıda girdi değişkenimiz varsa bunların içinden en iyilerini nasıl seçmeliyiz diye bir soru sormuştuk. Ya elle değişik denemeler, kombinasyonlar denemeliydik veya değişken seçme için knime'deki döngüyü kullanabiliriz. Herhangi bir makine öğrenmesi modeli yardımıyla burada döngüyü kullanıp en iyi değişkenleri belirleyebiliriz. Daha sonraki aşama ise kullanmak istediğimiz makine öğrenmesi modelindeki parametrelerin en iyi değerlerini belirlemeydi. Burada da kontrol parametreleri için döngüler yardımıyla belirlediğim değerler için çok sayıda denemeler yapılmıştı ve en iyi parametreleri kullanarak da modelleme aşamasına geçiş yapabiliyorduk. Bunların tamamını yaptığımız varsayımı, varsayımı ile biz şimdi modellemeye geçelim. Örnek olarak verimizi okuduktan sonra ilk önce modele katacağım değişkenleri kolon filtresi yardımıyla seçiyorum. Bağlantıyı kurduk. Şimdi örnek olarak evin I D'si, yani evin numarası veya koduna şu an için ihtiyacımız yok. Evin satış tarihiyle şu an için ilgilenmiyoruz. Ve diğer çeşit ilk etapta kullanmayacağım değişkenleri filtre yardımıyla çıkartıyorum. Örneğimizde doğrusal regresyon ve yapay sinir ağları kullanacağız. Dolayısıyla her iki yöntemin de eğer hatırlıyorsanız verinin normalize edilmesine ihtiyaç duyuyordu. Normalizasyon düğümü yardımıyla veri setini normalize ediyoruz.
Sonraki adım kullanacağımız veriyi eğitim ve test için iki parçaya ayırmak. Partition düğümüydü. yüzde yetmiş yüzde otuz standart değerler şu an için ihtiyacımızı görüyor. Artık modellemeye geçebiliriz. Yapay sinir ağlarıyla başlayalım. Bir tane öğrenme düğümü, bir tane de tahmin düğümünü modele ekledik. Performansını ölçmek için skor düğümünü e, fiyat tahmini yapacağız. Dolayısıyla sürekli bir çıktıya sahibiz. Bu yüzden de sayısal skor düğümü kullanıyoruz. İlgili bağlantıları yapalım. Hmm, öğrenme düğümünün bir tane girdisi, o da eğitim verisi. Test veya tahmin düğümünün iki tane girdisi, birincisi model bilgisi, ikincisi ise test verisi. Daha sonra bunları da skor düğümüyle bağladık. Neyi tahmin edeceğiz? Evin fiyatlarını seçtik. Parametre optimizasyonundan gelen en iyi parametre değerlerini isterseniz buraya elle veya ilgili örnekte yaptığımız gibi bir ara düğüm yardımıyla buraya aktarabilirsiniz. Örnek olarak ekrandaki değerlere girdim. Skor düğümünde gerçek değer ve tahmin değerini bakıyoruz. Tamam. Çalıştırıp bekleyelim. Elde edeceğimiz sonucu gözlemleyelim. yüzde yetmişlik bir performans değeri elde etmişiz. Hataların düşük olduğunu görüyoruz. Burada test performansını ölçtük. Şimdi aynı şekilde son iki düğümü kopyala yapıştır yardımıyla tekrar ekrana atıyorum. Modeli bağladım. Şimdiki amacım eğitim verisi yardımıyla performans ölçmek ve her iki performansı karşılaştırarak aşırı öğrenme olup olmadığını gözlemlemek. yüzde yetmiş dört eğitim performansı, az önceki yüzde yetmişti test performansıydı. Her ikisi birbirine yakın olduğu için bir aşırı öğrenmenin olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Şimdi modelimiz öğrendikten sonra veriyi tekrar incelersek burada özellikle dikkat etmemiz gereken kısım aslında veri ön işlemi kısmında bunu fark etmiş olmamız gerekiyordu. Şuradaki üç tane değişken. Su, deniz manzarası veya su manzarası, burada sıfır, sıfır ile bir değerleri var. Yani var, yok, evet, hayır anlamında. Manzara değişkeni veya manzara değeri, bu da sıfır ile dört arasında beş farklı değeri var. Ve evin durumu değişkeni, bu da sıfır ile altı arasında, pardon bir ile beş arasında beş farklı değere sahip. Buradaki değerler aslında sürekli de gözükse evet, hayır veya var yok anlamında, yani kategorik değişkenler. Buradaki bir sıfırdan üstün değil. Çünkü bir makine öğrenmesi modeli sayısal değerleri büyük olan değerin daha önemli, daha üstün olduğu varsayımına göre hesaplamalar yapar. Dolayısıyla buradaki dört numaralı manzara örneğin dağ manzarası, sıfır örneğin orman manzarası, dört sıfıra göre üstün değil. Buradaki yapmamız bunların var veya yok şeklinde ikili değişkenlere döndürmemiz gerekmekte. Bu şekilde modele katmamız sonuçların yanlı veya hatalı olmasını yol açar. Yani yorumlarken veya değerlendirirken doğru olmayan varsayımlarda veya çıkarımlarda bulunmayla karşı karşıya kalabiliriz. Bunu önlemek için buradaki üç tane değişkeni biz ikili değişkene döndüreceğiz. Döndürmek için yapmamız gereken şey one to many isimli düğüm noktasını kullanmak. Bu adı üzerinde bir tane değişkeni açarak birden çok değere dönüştürüyor. One to many düğümü S tipindeki değişkenlerle çalıştığı için bizim arada bir kademe daha kullanarak rakam olan bu değişkenleri tiplerini dönüştürmemiz gerekiyor. Kullanacağımız üç tane değişken manzara, su kenarı ve durum değişkenlerini ekledik. Çalıştırdık. Gördüğünüz gibi değişkenlerin I olan tiplerini S'ye dönüştürdük. Sonraki aşamada bunları ikili değişkenlere dönüştüreceğiz. Orijinal değişkenlere ihtiyacımız olmadığı için onları çıkarmasına izin veriyoruz.
Gördüğünüz gibi su kenarı değişkeninde iki, sıfır ve bir olmak üzere iki tane ayrı değer vardı. Bu değişkeni ikiye böldü. bir, sıfır şeklinde ikili değerlere dönüştürdü. Örneğin bir gözlemde bir ve sıfır varsa bunun, bunun su kenarında olmadığını ama sıfır, bir şeklindeki bir girdiye sahip ise de su kenarında olduğunu model bu şekilde anlayabiliyor. Aynı şekilde manzara değişkenini sıfır ile dört arasındaki değerler olduğu için toplam beş alt değişkene böldüm. sıfır ve bir şeklinde. İlk örneğe bakarsak bu sıfır numaralı manzaraya sahipmiş. Orada bir var. Diğerlerinde de sıfırlar yer almakta. Artık yukarıdaki modelleme kısmının aynısını şu anki yeni işlenmiş veriyle yapmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla aynı şekilde normalizasyon ve partition düğümünden sonra dilediğimiz bir makine öğrenmesi modelini ekrana atabiliriz. Sırasıyla çağıralım. Min-max'ı seçtik. Gene def başlangıç değerlerini seçtik. Aynı şekilde yapay sinir ağı kullanmaya devam edelim. Kolaylık olması için yukarıdaki kalıbı kopyalayıp aşağıya yerleştirelim. İlgili bağlantıları kurduk. Aynı parametrelerle model çalışsın. Bir değişiklik yapmayalım. Gene yukarıdan skor düğümüyle test performansını, aşağıdaki skor düğümüyle de eğitim verisinden gelen eğitim performansını ölçüp karşılaştıralım. Sonuçların iyi veya kötü çıkma olasılığı var. Ee, tamam. yüzde yetmişlik bir performans yakaladık test verisinde. Eğitim verisinde de yüzde yetmiş beşlik bir performans yakaladık. Her ikisi birbirine yakın. Dolayısıyla gene aşırı öğrenmenin olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Kıyaslama yapmak istersek aynı şekilde doğrusal regresyon veya polinom regresyonla gibi farklı modellerle sonuçları karşılaştırabiliriz. Örnek olarak bir polinom regresyon deneyelim. Çünkü normalleştirme düğümünü ya yapay sinir ağlarında veya reg-, doğrusal regresyon ve polinom regresyon yaparken ihtiyacımız var. Onun dışında karar ağacı temelli yöntemlerde normalizasyon yapılması çoğu zaman önerilmemektedir. Polinom regresyon. Az önceki dönüştürdüğümüz veriyi kullanıyoruz. Buradan çekemeyiz tabii ki. Biraz daha. Partition düğümünden eğitim verisi, test verisi ve sonucu ölçmek için de bir tane skor düğümü çağırdık. Fiyat değişkeniydi bu hedefim. Şimdilik ikinci dereceden bir polinom tasarlayalım. Performansını beğenmezsek polinom derecesini yükseltebiliriz. Polinom derecesini çok fazla yükseltmek aşırı öğrenmeye yol açar. Bunu unutmamak gerekir. Bakalım ikinci dereceden bir polinom ile yüzde altmış yedilik bir performans yakalamışız. Üçüncü derece yapabilirim. yüzde altmış dört biraz daha gerileme var. Bu şekilde farklı yöntemler yaparak elimizdeki datayı en iyi nasıl modellemek gerektiğini karar verebiliriz. Teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.